Baksana, kim boynu bükük ağlayan? Hakkı hayatındır senin ey Müslüman. Kurtar artık o biçareyi Allah için. Artık ölüm uykularından uyan. Bunca zamandır uyudun, kanmadın. Çekmediğin çile kalmadı, uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa. Sen yine bir kerre kımıldanmadın. Ninni değil dinlediğin, velvele, kükreyerek akmada müstakbele. Bir ebedi sel ki zamandır adı. Haydi katıl sen de o coşkun sele. Karşı durulmaz cereyan sine çak. Varsa duranlar olur elbet helak. Dalgaların anmadan seyrini, göz göre girdaba nedir inhimak? Dehşeti maziyi getir yadına. Kimse yetişmez yarın imdadına. Merhametin yok diyelim nefsine. Merhamet etmez misin evladına? Ben onu dünyaya getirdim diye kalkışacaksın demek öldürmeye. Sevk ediyormuş meğer insanları Hakk-ı übüvvette bu caniliğe. Doğru mudur yeis ile olmak tebah? Yok mu gelip gayrete bir intibah? Beklediğin subhi kıyamet midir? Gün batıyor, sen arıyorsun tebah. Gözleri maziye bakan milletin, ömrü temadisi olur nakbetin. Karşına müstakbeli dikmiş hüda, görmeye lakin daha yok niyetin.
Ey koca şark, ey ebedi meskenet, sen de kımıldanmaya bir niyet et. Korkuyorum garbın elinden yarın, kalmayacak çekmediğin melanet. Hakkı hayatın daha çiğnenmeden, kan dökerek almalısın merdisen. Çünkü bugün ortada hak sahibi bir kişidir, hakkımı vermem diyen. Bir kişidir, hakkımı vermem diyen.